Evet, sizlerle tekrar birlikteyiz sevgili dostlar. Çocuk ve Biz programımız devam ediyor. Çocuklarımıza güçlü bir iman nasıl kazandırırız sorusuna cevap arıyoruz. Çok önemli bir konu. Radyo ve televizyonu yeni açan dostlarımız için tekrar edelim. E, programımızın tekrarı aynı zamanda cumartesi saat on sekiz onda e, olacak. E, Dost T V ekranlarında. E, şu anda radyodan da yayın yapıyoruz aynı zamanda. Radyo ve televizyon izleyicilerimizi bekliyoruz ekranlarımızın başına ve sorularıyla birlikte sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk nolu canlı telefon numaralarımız açıktır efendim. Bekliyoruz katkı ve sorularınızı. Evet, bir soruyla kalmıştık birinci bölümümüzün sonunda.
Evet.
Çocuklarımıza güçlü bir iman kazandırırken Allah ile ilgili soruların cevaplarını normal ve düzgün bir şekilde, düzgün bir seyirde vermenin öneminden bahsettik. Siz de dediniz ki üslup önemli. Ee, üslup nasıl olacak baba?
Evet. Evet. İyi ki soruyorlar çocuklar.
Evet.
Ne güzel bir fırsat.
Hı hı.
Yani bu fırsatı iyi değerlendirmek gerekiyor. Çocuklarımızın sorularını cevaplandırmamız gerekiyor. O zaman onlara değer vermek ve işi ciddiye almak. Şimdi e, bundan çok memnun olmalıyız. Bilhassa işte iki yaşından sonra üç beş yaş arası e, en çok soru sordukları zamandır. E, diyor ki anne baba beni eğitin siz. Benim sorularıma e, Allah ile ilgili olabilir, cennetle cehennemle ilgili olabilir. Bu benim bu sorularıma cevap verin siz. O zaman şu çıkıyor, anne baba adayları önceden kendilerine kitap temin etmeli. Bu tarz programların işte C D'lerini bulmalı, araştırmalı, hazır olmalı.
Hı hı.
Çocuk, çocuğum sorduğu zaman e, ben acaba ne cevap veririm? Yani e, müteyakkız, uyanık anneler babalar böyle yaparlar.
Hı hı. Evet.
E, yani e, çocuk dünyaya gelir gelmez hemen ara, araştırmaya başlar.
Hı hı.
Çok böyle tedirgin olmaya, acaba cevap verebilir miyim demeye gerek yok.
Hı hı.
Önce bir rahat.
Evet, böyle tip anne babalar da var baba.
Ha, önce bir rahat olun bakalım bir. Bir rahat olun.
Hı hı.
Ha, o rahat olduktan sonra çocuğu, çocuğa kızmadan, nereden çıktı bu soru? Bilhassa iki konuda e, anneler, babalar e, yanlış yapıyorlar. Bu cinsellikle ilgili sorular oluyor çocukların.
Hı hı.
O konuda e, cevap verme biraz sıkıntılı da olabiliyor kendilerine göre. Bir de bu inançla ilgili, Allah ile ilgili e, konularda e, geçiştirme yolunu tecrübe ediyorlar. Yani geçiştirmeye çalışıyorlar. O zaman geçiştirilmeyecek.
Evet.
Ha sordu, ben bu fırsatı değerlendiriyorum diyeceğiz.
Evet, telefonumuz var hocam.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
Hayırlı yayınlar.
Sağ olun Hatice Hanım, Adana'dan katılıyor, katılıyorlar.
Hı hı.
Buyurun.
Ee, siz çocuklardan bahsettiniz ama benim çocuklarım biraz büyük. Onlara namazı nasıl sevdirebiliriz?
Olabilir. Hı hı.
Yani biz çok sıkıntı yaşıyoruz. Oğlum on yedi yaşında, kızım on dört yaşında.
Evet.
Namaz yüzünden çok sıkıntı yaşıyoruz. Mesela namaz, e, dün çok küçük bir e, olay oldu. Anlat- anlatabilir miyim?
Buyurun.
Ee, işte oğlum benimle sürekli pazarlık ediyor. Bilgisayarı neden kaldırdın falan. Ben de dün kendine dedim ki işte namaz kılmadığım müddetçe bilgisayarı unut dedim. Söz veriyorum dedi. Diz çöktü önüme, ben namaz kılacağım dedi. Sonra aklıma şey geldi ve ben bunu ona söyledim.
Hı.
Çünkü ergen olduğu için ben hocamın <clears throat> Gençlerle İletişim kitabını okudum. Allah razı olsun, çok istifade ettim. O zaman dedim namazı bilgisayar için kılacaksın. Benim için değil. Yani Allah rızası için değil.
Hı hı.
Yani biz çok sıkıntı çekiyoruz. Mesela namazda e, seccadeyi seriyor. Sanki kılmış gibi bir intiba yaratıyor. Sadece beni kandırıyor işte ama kılmadığını ben anlıyorum.
Evet. Ne yazık ki.
Nasıl yani na- namazı nasıl sevdirebilirim onlara? Yani nasıl kazandırabilirim?
Ee, Hatice Hanım, e, anlıyorum.
Derdim bu. Hı hı.
Derdiniz derdimizdir. Hepimizle alakalı bir durum. E, cemiyetimizin çocuklarının ibadetleri tabii ki önemli. E, eşiniz kılar mı namazlarını?
Hayır. Tek taraflı mücadele ediyorum.
Evet. E, çevremizde var mı böyle yakın e, dedemiz, dayımız, amcamız?
Evet, evet. Evet.
Örnekler var. Güzel örnekler var.
Hı hı.
Çok şükür.
Hı hı.
E, siz istikametle kılıyorsunuz inşallah.
Elhamdülillah. Evet.
Ne güzel.
Elhamdülillah.
Ne güzel. E, çocuklarımız küçükken kılarlar mıydı?
<clears throat> Ya ara ara kılıyordu. Ya biraz aslında farklı. Ben daha önce çalıştığım için onların eğitimine daha fazla e, zaman ayıramıyordum.
Hı hı.
Sadece işte akşamdan akşama çocuklar hep okuldaydı.
Evet.
Şimdi evdeyim ve onlarla daha çok <clears throat> zaman geçirmeye çalışıyorum.
Evet. Üç çocuk mu var?
Ama şimdiden sonra da dört.
Dört tane maşallah. Küçükler de var herhalde.
Hı hı. Ee, Zeynep şu an üç yaşını bit dört yaşı, dört yaşını bitiriyor. Onun büyüğü e, beşinci sınıfa gidiyor.
Çok güzel.
Onda bir sıkıntı yok. O namazlarını düzgün bir şekilde kılıyor. Hiç geçirmiyor maşallah.
Evet. Evet.
İşte büyük ve onun küçüğünde çok sıkıntı çekiyoruz.
Hı hı.
Hani ergenlik döneminde oldukları için
Ee, evet, evet. Ee, peki oğlumuzun, kızımızın böyle e, hafta sonları beraber takip ettikleri bir grupları, e, abileri, ablaları var mı?
Ee, oğlum zaten pazartesi günleri gidiyor. Böyle bir gruba gidiyor.
Hı hı. Evet.
Gruba gidip geldiği zaman fikirleri çok değişiyor ama çok kısa süre kalıyor. Daha sonra tekrar eski hayatına dönüyor.
Hı hı. Tamam. Evet. Peki e, Hatice Hanım, çok sevgilerimi gönderiyorum size. Allah'a emanet olun, konuşacağız. E, evet, Hatice Hanım'ın maşallah her boyda çocuğu var.
Evet.
E, ona çok iş düşüyor tabii. Ümitsizliğe lütfen kapılmasın, değil mi?
Tabii tabii.
Yani üç yaşındaki çocuğundan mesela rahatlıkla e, başlayarak e, devam edebilir. Şöyle bir şey nasıl olur baba? E, bu büyük çocuklara özellikle e, sen e, örnek oluyorsun kardeşlerine. Sen nasıl davranırsan onlar da seni örnek alırlar gibi bir sorumluluk yüklesek ağır mı olur?
Ee,
Yani bu kendilerini biraz toparlamalarına sebep oluyor. Mesela sen televizyon seyredersen, çok fazla televizyon açarsan, bilgisayarda oynarsan, kardeşin de seni örnek oluyor. Seninle beraber seyrediyor. Onun daha zihni çok körpe. Bunlar ona ağır gelir. Yani böyle bir vebalim var, sorumluluğum var desek.
şimdi doğrudan bir sorumluluk yüklemekten daha çok e, şöyle olabilir.
Hı hı.
Yani e, sen evet e, şu e, kanalı izliyorsun veya işte dizi neyse e, izliyorsun ama bu kardeşler için zararlı. Onun için yanlış örnek olmamak bakımından e, yani biraz daha gene e, yumuşak üslupla ya bıktım zaten falan havası esmesin çocukta.
Hı hı. Hı hı.
Çocuğun üzerinde böyle bir şey olmasın.
Hı hı.
Ee, yani zaten hani büyük olmanın e, sorumluluğu ister istemez farkında olmadan da çocuklara yükleniyor ya.
Evet.
E, ben hayatımı yaşayamayacak mıyım dedirtmemek üzere e, olabilir.
Hı hı.
E, bu tabii bir noktada aile toplantılarında konuşulacak bir durum. Yani babanın da namazsızlığı gündeme getirilmeden aile toplantısında herkes
Anne de onu vurgulamadan değil mi evde?
tabii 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 eş,
Eşine yani sen kılmıyorsun, ben tek başına mücadele ediyorum. Özellikle çocukların yanında bu suçlamaya girmeden.
ah, asla asla onu kendi aralarında e, konuşabilirler, samimi bir havada e, konuşabilirler. Burada e, kesinlikle çocuk e, çocuğun pazar çocukla pazarlığa girilmemesi. Yani buna meydan verilmemesi. Hani
Bilgisayar oynamak için namaz kılarsın yok.
yok, öyle bir şey yok.
Namaz kılarsan bilgisayar oynarsın yok.
Zaten sen namaz kılmadığın zaman bundan sen sorumlusun. Bunun cezasını sen çekeceksin. Ben sana hatırlatıyorum. Benim üzerimden vebal gidiyor. Ben zamanında size öğrettim. Ee, ama anne olarak e, ceza çekmeni, sıkıntı çekmeni istemiyorum. Ben bundan üzülürüm.
Evet.
Ee, yani çocuklarımıza böyle yaklaşacağız. Ha, bunu yaparsan şöyle yaparım yok. Ee, O ayrı, bu ayrı. Yani şartlamak yok.
Şartlamak yok yani. Ama şey, şunu on yedi yaşındaki ve on dört yaşındakine şunu söyleyebiliriz baba, değil mi?
Evet.
Yani biz namazımızı kılarsak bunun fazileti ve sevabını Allah görüyor ve o verecek zaten. Cennetle müjdeliyor zaten, cehennemle de korkutuyor zaten demek de lazım gibi geliyor bana.
Lazım tabii. Ee, biz zaten ergenlik dönemindeki çocuklara e, cehennem korkusunun verilmesine taraftarız. Yani ilkokul seviyesindeki çocuklara değil ama artık ergenlik sınır olarak okul demeyelim de ergenlikten itibaren cehennemin cehennemle tehdit etmekte bir korku yok.
Değil. Hı hı.
Yani burada bir fazla endişelenmeyelim ama bunu sürekli de yapmanın da bir alemi yok. E, ya ne güzel olur yavrum, şöyle bir imam olsan da arkanda bir şöyle bir anne olarak cemaat olsak. Yani bir defa bile yapsa bundan, oğlum hadi bakalım bir şey e, abdestini almışken veya bir abdest al da bir beraber bir cemaatle namaz kılalım. Sen imam ol, ben de arkanda cemaat olayım senin gibi. Bu üsluplarla yaklaşalım. Bu bizim şeyi de madem e, e, çok memnun oldum. O kitapta zaten sorunun cevaplarını bulabilecek.
Hı hı.
Bir de e, gençliğin yol haritasını almadılarsa çocuklarını alsınlar. E, hediye olarak büyükler için.
Çocuklar için. Hı hı. Hı hı.
E, bu ergenlik dönemindeki çocuklar için e, gençliğin yol haritasını mutlaka alıp okutmalılar.
Evet. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar hocam.
Sağ olun. Nazan Hanım Afyonkarahisar'dan arıyor bizi. Buyurun.
Evet hocam. E, şimdi küçüklüğümüzde biz şiddetle büyüdük hocam. Benim İslami boyutta çok sorularım vardı. Elhamdülillah üniversite çağında ben bütün sorularıma Risale-i Nur doğrultusunda cevap verdim.
Maşallah.
Cenab-ı Allah'tan da hep namaz kılan ve eşim olmasını istedim. Ama Cenab-ı Allah, Cenab-ı Allah tabii kendi istediği doğrultuda imtihan ediyor. Eşim namaz kılmakta çok sıkıntı yaşıyor. Benim ikizlerim var. Birçok kez de sizinle telefon yayıntısında bağlantıya geçmiştim. Şu an dört yaşına geldiler. Anneciğim namaz kılma diyorlar. Hadi gel birlikte oyun oynayalım diyorlar. İşte niye namaz kılıyorsun diyorlar. Allah'ın emri diyorum ama galiba yetersiz kılıyorum imani boyutta. Eşime diyorum az önce e, abimizin de buyurduğu gibi hadi sen bir cemaat olsan da işte çocukların ufku genişliyor bak. Bir kere birlikte namaz kılsak, sen hocalık yapsan. O da yok. Galiba üstüne çok gittim. Ona çok baskı yaptım. Ee, biraz çaresizim tabii. Ama çocuklarıma namaz hususuna gelince eskiden şeker vereceğim diyordum. Artık şimdi tatmin etmiyor çocuklarımı. Hani daha çok çizgi film seyretmek istiyorlar, oyun oynamak istiyorlar.
Şeker vereceğim mi diyorsunuz?
Namaz kılınca şeker vereceğim mi diyorsunuz?
Evet, çünkü evin içinde çok yalnızım. Hani eğer onlar da namaz kılarlarsa, e, bana eşlik ederlerse çok mutlu oluyorum. Genelde alınlarından öpüyorum ve salavatlaşmaya getiriyorum. Birer rekat kılmadan <laughs> amin amin deyip kalkıyorlar. Acaba ileride ben çocuklarıma yetersiz olacağımı düşünüyorum. Çünkü geçim sıkıntısı, yazın bahçede koşuşturmak, eşimle olan problemlerim derken çocuklarıma zaman ayıramıyorum. Ve az önceki buyurduğunuz gibi yatılı bıraksam, Sıbyan mektebine bıraksam çocuklarıma çok faydalı olabilir miyim? Ufku daha çok gelişince beş altı yaşında.
Kaç yaşındalar çocuklar?
Tam dört yaşında hocam. O kadar zekiler ki yazın kere maşallah yetişemiyorum.
İki tane mi? İkiz mi?
İkizim, ikiz evet.
Tamam. Evet. Peki konuşacağız kardeşim. Allah yardımcın olsun. Allah emanet ol. Çocukların gözlerinden öperiz. Yanaklarından da çok tatlıdırlar şimdi.
Evet.
İkiz dört yaşında.
Şimdi ben hemen söyleyeyim.
Harika.
E, şunu söyleyeyim de sen de ilavelerini yaparsın.
Sıbyan Mektebi. <laughs> Çok tatlı kardeşimiz.
<laughs> Evet evet. Osmanlılar zamanında vardı ya Sıbyan Mektebi.
Evet.
Ee, şimdi bir, bir kere şunu bilelim. Anne babayız. Çocuklarımızın eğitiminden biz sorumluyuz.
Evet.
O kadar. İyi bir eğitimci olma gayreti içinde olmalıyız.
Hı hı. Hı hı.
Biz sorumluyuz ama e, birimiz e, ilgisi yok.
Namaz kılmıyor.
İlgili, ilgilenmiyor.
Hı hı. Ama iyi bir baba olabilir belki, bilmiyoruz onu.
Başka, başka konularda olabilir. Mesela onu esasında o, onunla eşimizle ortak noktalar bulalım.
Ona odaklanmayalım değil mi?
Güzellikler konusunda, çocukların eğitimi konusunda. Çocuklarımızla ilgilensin, çocuklarımızı böyle ellerinden tutsun, o ikizlerin parka götürsün, onlarla ilgilensin. E, havadan, sudan, güneşten, aydan konuşsun çocuklarla. Yani o eşimizin bu durumda yapabileceği şeyler var. Ama biz e, kendimiz bunu e, sağlayacağız. E, çocuklarımız mesela e, güzel bir şey yaptıkları zaman e, öpücük konduralım, sevelim, şöyle bir alım, alalım, havaya atalım ama çok fazla atmayalım. E, yani e,
Ama sen e, güzel e, namaz kıldığın için seni öpeceğim e, diye bir şey söylemiyoruz.
bu, yani bunu da söylemeye gerek yok. Ya arada bunu söylesek de önemli değil. Yani bu e, sözlü takdirler e, de bir şey olmaz fazla.
Evet.
Fazla bir şey olmaz. Ya selam verdik.
Ama şeker vereceğim, bana o takıldım ben de.
Yok. Yok. Yani şeker meker bunun için vermeyeceğiz. Ama e, kalktık ya içimizden doğdu bir şey vermek istedik. Verebiliriz çocuğumuza. O ayrı konu. Fakat hep böyle e, pazarlık ve vaat etme, e, rüşvet.
Rüşvet.
Bu bunu yani herkes bilecek ki çocuklar Allah'a kulluk yaparlar. Allah'a kulluk yaptıktan sonra Allah'ın kullarından bir beklentiye girmezler.
Kimden bekleyecekler? Allah'tan bekleyecekler. Mükafat ve ceza Allah'tan.
Evet.
Biz yapmadıkları zaman ceza vermeyeceğiz çocuklarımıza.
Hı hı.
Allah'a karşı kulluğu eksik yaptıkları zaman, yaptıkları zaman da mükafatlandırıp durmayacağız.
Evet.
Arada bir iltifat, aynı bu hani biz takdir alan çocuğumuz zaten takdir almış, tamam.
Hı hı.
Yani illa da karnende şu olması bunu bu falan bunlara girmiyoruz. Ama tam yoldan geçerken isteyip duruyordu bir şeyi mesela çocuk ısrarla ya aa, bak beğendim sana şunu alalım. Bu bunlar bu ayrı.
Hı hı.
Yani biz olur olmaz kesin hatlarla bunları ayırmıyoruz.
Evet.
Duruma göre e, hareket etmemiz lazım. Şundan bir kere geri duralım. E, bizim memleketimizde hastalık. İmam Hatip'e verdim, kurtuldum. E, veya özel bir böyle inançlı bir okula verdim, özel okula verdim. Bu kadar para masraf ettim. Ben ilgilenmesem de olur. Benim işimle ilgilenirim. Yahut da ben günlere giderim artık rahat rahat. Öyle değil. Annelik, babalık bu değil.
Hı hı.
Bunun bilinmesi. Nereye verirseniz veriniz, birinci sorumlu sizsiniz. Nihayet sizin çocuklarınızı başkalarına veriyorsunuz, teslim ediyorsunuz.
Evet.
Onlar hiçbir zaman sizin gibi olamazlar. Orada çok gönüllüler vardır, fedakar, anneden babadan daha titiz insanlar olabilir. Ama olmaya, annenin yerini tutamaz.
Ama annenin yerini tutamaz.
Olmayabilir de yani. Onu da hesaplayarak e, bu bunun için değil yani. Hangi sebeple vereceksiniz?
Şimdi şöyle bir şey, programımızda baba hani hep söylüyoruz ya, e, zaten Sıbyan Mektebi gibi bir şey yok şu anda.
Değil mi? Evet.
Yani değil mi? Ülkemizde öyle bir şey yok. Ama e, Kur'an-ı Kerim'i çok fazla ağırlıklı veren e, okul öncesi e, yuvalar var.
Evet.
Ama biz bunlara da tavsiye etmiyoruz şey olarak.
Evet.
Yani e, Kur'an-ı Kerim eğitimini ve dini müfredatı çok öne çıkaran yerleri de tavsiye etmiyoruz.
Evet.
Değil mi? Bunun altını çizelim.
Tabii.
Neyi tavsiye ediyoruz? Manevi değerleri telkin eden yuvalara gönderebilirsiniz.
Onu yaşayan,
Yani onu hem yaşayan, yaşatan e, ve mesela e, güzel bir şekilde her türlü çocuğun eğitsel faaliyetine de yapan e, profesyonel insanlar tarafından ele alınan yuvaları tavsiye ediyoruz.
evet.
Böyle bir yere mesela şimdi değil de bu kardeşimiz diyelim gelecek sene verebilir ama aşırı derecede Kur'an-ı Kerim öğretmek için çocukları korkutan, bastıran ve çocuklara bunu dayatan yerlere vermeyin çocukları. Bunu ısrarla altını çiziyoruz. Çünkü bunu biliyorum böyle yerler olduğunu. Bu yüzden altını çiziyorum özellikle.
Hatta çocukları korkutmak için seni hafızların sınıfına göndeririz ha tarzında. E bu maalesef küçük sınıflara göndeririz.
Ya da seni küçük sınıflara göndeririz öğrenmezsen.
Ö- öğrenmezsen neyi öğrenmezsen?
Evet.
Neyi öğrenmesi?
Öğretim odaklı olmamalıdır değil mi? sıfır altı yaş zaten eğitim odaklı olmalıdır.
Tabii, tabii. Eğitim odaklı olmalı ve e, onu da söylüyoruz. Ezbere dayalı, hayatta çok lazım olabilecek bir şeyleri çocuklar bu yaşlarda ezberlemelerinde bir sakınca yok. Onu da, onu da ifade edelim yani.
Evet, evet, evet.
Ama e, işte Kur'an-ı Kerim'i öğrenecek, şu, şu bilgileri mutlaka öğrenecek. İleride kendisinin öğrenebileceği bilgiler üzerinde de çok durmamıza gerek yok yani. Evet.
Evet, peki. Ee, son dakikalarımız e, hocam. Toparlarsak konuyu, söylemek istedikleriniz var mı? Ee, şunu da ben tekrar hatırlatmak istiyorum. Yarın bir konuğumuz olacak programımızda.
Evet.
Ee, ebeveynlerin zararlı alışkanlıklardan arınmasıyla alakalı. Aslında bugünkü programımıza da bağlantılı. Siz dediniz ya Yeşilay Haftası, e, Mart ayının ilk haftası.
Tabii.
Bundan yola çıkarak güçlü iman kazanan e, kişi kötü alışkanlıklardan arınır. E, bunun yetişkinlikle ilgili, boyutuyla ilgili yarın bir konuğunuz olacak değil mi?
Tabii tabii.
E, yarınki programı da kaçırmasınlar değerli dostlarımız. Biz tabii e, büyükler zararlı alışkanlıklardan kurtulsun, çocuklarına da örnek olsun ve onları yetiştirsinler derdindeyiz. Öyle arzu ediyoruz.
Arınma da onun için zaten.
Evet.
Arınacaklar ki e, yani internet bağımlısı olmayacaklar, sigara bağımlısı olmayacak.
Evet.
Bu, ondan sonra çocuklarını da iyi eğitecekler.
Evet.
Şimdi üslup e, demiştim. E, çocukların sadece sorularına cevap verme ve çocuklara çocuksu cevap verme e, herhalde biraz daha uygun e, olabilir.
Seviyelerine uygun cevap verme yani değil mi?
Uygun olma ve inancı ilahilerle, masallarla, hikayelerle, gezilerle, bunlarla beslemeliyiz.
Evet. Evet.
Çocukların inancını sadece sorularına cevap gibi anlaşılmasın.
Çok güzel.
Ee, soru sormadan da yeri gelir çocuğumuza bir, bir vesileyle e, bir fıkra anlatırız. E, mesela bir papaz, e, onu anlatayım artık, şimdi olmaz.
Buyurun.
E, e, bir, mesela bunu anlatabiliriz çocuklarımızın biraz seviyesine göre. E, bir papaz yeni bir şehre geliyor. E, orada bir çocuğa diyor ki e, bana kilisenin yolunu gösterir misin diyor. Çocuğa da kilisenin, çocuk da kilisenin yolunu gösteriyor. Gidiyorlar. İşte burası diyor çocuk. Ondan sonra yavrum yarın sen buraya gel de ben sana cennetin yolunu göstereyim diyor. E, çocuğa, çocuğa papaz.
Evet.
E, o da diyor ki ben neye geleyim diyor. Kilisenin yolunu bulamayan cennetin yolunu nasıl bulur diyor.
Evet, çok güzel.
Mesela buna benzer
Evet.
dağarcığımızda bir şeyler olursa, yeri gelirse çocuklara bunları biz anlatabiliriz.
Evet, e, programımızın sonuna geliyoruz değerli dostlar. Not edin diyelim.
Evet, çocuklarımızı zararlı alışkanlıklardan korumanın en kestirme yolu güçlü bir iman kazandırmaktır. Önce bunun için gayret gösterelim. Evet, önce bunun için güçlü bir iman.
Evet. Evet, peki Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Değerli dostlar, programımızın sonuna geldik. Yarın sizlerle tekrar görüşme ümidi ve duasıyla hoşça kalın efendim.